Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kuzenim bize gelecek. Ama evimiz biraz fazla dağınık olduğu için bu videoda evimizi toplayacağım. Ee, kuzenim gelince yemek yiyeceğiz. Ee, televizyondan bir şeyler izleyeceğiz. Bir de yanında bir şeyler yiyeceğiz. Neyse. Ee, şimdi toplamakla başlayalım. Hadi siz de benimle gelin. <clears throat> Evet, burada gördüğünüz gibi annemle babam var. Ve gördüğünüz gibi etraf aşırı dağınık. Şimdi öncelikle bir dakika. Bu kutuya oyuncaklarımı koyacağım.
Get kick.
Evet, ben buraları bir tık hızlandıracağım ve toplayalım. Evet, oyuncaklarımı topladım. Şimdi şuraya yerine koyalım. Şimdi bunları şuradaki yere koyacağım. Burayı da hızlandıracağım artık. Evet, şu şekilde her yeri topladım. Salonda oturacağız biz. Yani işte salonda oturacağız. Onun dışında ev toplu. Şimdi birazdan kuzenim gelir. Ben de yatıp dinleneceğim. Ama ondan önce yatağı toplamayı unutmuşum. Hemen toplayıp geliyorum. Evet, yatağımı da topladım. Ee, şimdi iPad'imi alacağım ve birazcık burada film izleyeceğim. Bir şeyler işte. Heh, evet, burada iPad'im var. Burada da e, ne denir, bilgisayarım var. Ama şu bilgisayarı buraya koyayım. Şimdi ben yatarak bir şeyler izleyeceğim. Aa, bir saniye canım. Alo. Efendim Pembiş. Ha tamam, biz evdeyiz evdeyiz. Tamam. Maviye söylüyorum ben. Görüşürüz. Ee, bisküvi ne oldu? Hiç, Pembiş yarım saat on beş dakikaya falan geliyormuş. Mavi. Efendim anne. Pembiş yani kuzenin yarım saat on beş dakikaya falan geliyormuş. Tamam. Ah, Pembiş geldi. Hemen. Çıkırt. Merhaba Bisküvi teyze. Merhaba canım, nasılsın? İyiyim ben, siz? Ben de iyiyim. Mavi içeride yatağında yatıyor. İstiyorsan yanına git. Tamam.
Get kick.
Aa, pembeciğim. Ay pembişciğim, nasılsın? İyiyim, siz? Ben de iyiyim. Ee, Mavi şurada. Tamam, ben de onun yanına gidiyorum. Mavi. <gasps> Pembiş geldin mi? Evet. Seni çok özledim. Ben de seni neredeyse iki üç aydır görüşmüyoruz. Evet, şimdi annem yemeği yapar herhalde. Birazdan yemek yeriz. Tamam, çok acıkmıştım. Ay ben de şöyle.
Yemek yapayım. Yemeklerini yerler. Anne eline sağlık, ben doydum, ben salona gidiyorum. Pembiş, ben şimdilik film seçeceğim, ay dizi seçeceğim. Sen de yemeğini bitince gelirsin. Tamam. Hmm, ben pufta oturacağım. Ne izlesek acaba? <gasps> Aklıma geldi. Squid Game izleyelim. Ben de yemeğimi bitirdim Bisküvi teyze. Ellerinize sağlık. Teşekkürler canım, afiyet olsun. Neyse ben de salona gideyim. Bulabildin mi bir şeyler? Vallahi bence Squid Game izleyelim. Em, olabilir. Em, neyse tamam. Bir dakika. Ben şuraya oturayım. Ben birazdan yemek getireyim ya da anneme söylerim. Tamam. Çocuklar. Efendim anne. İstediğiniz bir yiyecek falan var mı? Getirebilirim. Vallahi olur. Ben bir içecek ve pizza alayım. Sen ne alacaksın Pembiş? Vallahi ben de elma ve cupcake falan alayım.
Gets kick.
Tamam, ben getirip geliyorum. Ha, hazırladım. <clears throat> Şimdi ilk önce pembeninkini vereyim. Alamıyorum. Pembecim al. Ay pembişcim. Seninkiler bunlar. Şimdi mavi seninkileri de getiriyorum. Evet, bunlar da seninkiler de. Korkunç şeyler izlemiyorsunuz değil mi? Yoksa mavi gece uyuyamıyor da. Yok yok. Bu arada bir şey söylemeyi unuttum. Beraber yatacaksınız. Tamam, biz sabahlayacağız ama bugün anne. Tamam, size iyi izlemeler. Çocuklar biz yatıyoruz. Tamam baba, iyi geceler. Siz uyumayacak mısınız? Yok. Tamam. Pembiş. Efendim. Baksana saat üç buçuk dörde geliyor. Evet de em, biraz senin yatağına gidip laptop'tan falan mı bir şeyler izlesek? Tamam, ben şunları bırakayım. Öyle yaparız. Hah. Ay gel Pembiş. Geldim. Şu tableti buraya koyup laptopu alalım. Hadi şimdi kurulalım. Mavi. Efendim. Saat altı olmuş. Oley. İlk defa sabahladık ama artık uyuyalım mı? Bence de. Şunu kapatamadım. Kapatayım. Şuraya koyayım, bir de battaniyeyi alayım yani yorgana. Şimdi uyuyalım bence. Bence de. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Böyle videoların devamı gelmesi için abone olup like atıp yorum yazmayı unutmayın.
Gets kick.
Görüşürüz.